Beyaz bayrak indirildi ve Şanlıurfa Hipodromu'nda ikinci koşu başladı. dört numaralı Özlatika ve on bir numaralı Gülçin Hanım yaklaşık beşer boy kadar kaybettiler. dokuz numaralı kulvardan koşuya başlaması gereken bir numaralı Kubat Kızı koşuya başlamadı, derecesiz kaldı. Yarışın liderliğini yedi numaralı Hoşgül At aldı. bir buçuk boyda fark yaptı. Bariyer dibinde altı numaralı Uğur Gülü var. Uğur Gülü'nün dışında on numaralı Porsuk Kızı. Porsuk Kızı'nın da dışında on iki numaralı Kır Avcısı şeklinde kısraklar ilk virajı dönüyorlar. Yarışın liderliğini yedi numaralı Hoşgül At yapıyor. İkincilikte bariyer dibinde altı numaralı Uğur Gülü var. Şimdi dışından doldurdu geldi. on iki numaralı Kır Avcısı ikinciliğe sokuldu. Üçüncülükte kaldı altı numaralı Uğur Gülü. Uğur Gülü'nün dışında on numaralı Porsuk Kızı var. Porsuk Kızı'nın iki boy kadar gerisinde üç numaralı Aktaş'ın Gülü şeklinde kısraklar karşı düzlüğe çıktılar. bin iki yüz metre start yerine doğru ilerliyor kısraklar. Yarışın liderliğini yedi numaralı Hoşgül At yapıyor. bir buçuk boy kadar fark var. İkincilikte on iki numaralı Kır Avcısı'nı izliyorum. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde bariyer dibine yakın altı numaralı Uğur Gülü dışında on numaralı Porsuk Kızı. Bu safkanların da yaklaşık beş boy kadar gerilerinde beşincilikte izlediğim kısrak bir numaralı üç numaralı Aktaş'ın Gülü. Bu şekilde atlar karşı düzlüğün ortalarına doğru ilerliyorlar. Yarışın liderliğini halen yedi numaralı Hoşgül At yapıyor. İkincilikte altı numaralı Uğur Gülü var. Uğur Gülü'nün bir boy kadar gerisinde on numaralı Porsuk Kızı. Porsuk Kızı'nın yaklaşık beş boy kadar gerisinde on iki numaralı Kır Avcısı şeklinde atlar viraja doğru ilerliyorlar. yedi numaralı Hoşgül At'ın liderliği yarış, yarışın başından beri devam ediyor. Fark iki buçuk boy kadar. İkincilikte on numaralı Porsuk Kızı var. Porsuk Kızı'nın dört boy, dört boy kadar gerisinde bariyer dibine yakın altı numaralı Uğur Gülü. Dışında beş numaralı Cinderella. Cinderella'nın da bir buçuk, bir buçuk iki boy kadar gerisinde sekiz numaralı Şekerli Yıldızı şeklinde atlar son dört yüz metreye doğru ilerliyorlar. yedi numaralı Hoşgül At yarışın liderliğini yapmaya devam ediyor. Liderliğini düzlüğe taşıma gayretinde bunu başardı. Dışından on numaralı Porsuk Kızı'nın, Porsuk Kızı'nın dışından da beş numaralı Cinderella'nın ve bariyer dibine dalan altı numaralı Uğur Gülü'nün ataklarıyla birlikte atlar son iki yüz metreye doğru ilerliyorlar. yedi numaralı Hoşgül At yarışın halen lideri. Dış kulvardan beş numaralı Cinderella gelmeye çalışıyor. Daha geriden on numaralı Porsuk Kızı ile birlikte dört numaralı Özlatika'nın da çabaları var. Şimdi yarışın liderliğini beş numaralı Cinderella aldı. Farkı da giderek açıyor. Daha geride yedi numaralı Hoşgül At, dış kulvarda on numaralı Porsuk Kızı var. Son metreler geçiliyor. beş numaralı Cinderella rakiplerine hakim oldu. Daha geriden on numaralı Porsuk Kızı gelmeye çalışıyor fakat beş numaralı Cinderella koşuyu kazanıyor. yedi numaralı Hoşgül At ikinci, on numaralı Porsuk Kızı üçüncü, dört numaralı Özlatika dördüncü, altı numaralı Uğur Gülü de koşunun beşincisi oldu. Şanlıurfa Hipodromu'nda gecenin ikinci koşusunu beş numaralı Cinderella Necmi Altın'la kazandı.